Günaydın. Yeni uyandım. Ay, yine çok iyi uyumuşum. <laughs> Kavalyem de benimle burada. Bakın. Ne diyeyim bilmiyorum gerçekten. Şimdi bu video biraz daha farklı bir video olacak. Çünkü 2 günlük bir video olacak. Hem bugün hem yarın. Size anlatmak istediğim bir hikaye var. <clears throat> Sesim de tuhaf yeni uyandığım için. <laughs> Bundan sanırım 2,5 hafta önce falandı. 2,5 hafta veya 3 hafta önce, tam hatırlayamıyorum gününü. Böyle bunaldığım, daraldığım günlerden biriydi aslında. Çoğumuzun bu hayatta <laughs> yaşadığı şeylerden yani. Sonra dedim ki ben dedim bir mesaj bekliyorum. <laughs> Hani böyle filmlerde görürsünüz ya, insanlar ben mesaj bekliyorum derler. Mesaj gelir böyle. Hani bir ses duyarlar, bir şey olur falan. Dedim ki ben de bir mesaj bekliyorum. Çok dua ettim. Ondan sonra dedim ki Allah'ım şimdi Spotify'da <laughs> bir şarkı çalacağım. Bu şarkı dedim düşündüğüm bütün olumsuz şeylere ya da olumlu şeylere bir ipucu olsun dedim. Sonra şarkıyı böyle şeyden rastgele olarak shuffle'dan şarkıyı açtım. Ve çıkan şarkı çok manidardı. Çıkan şarkı bu şarkı. Çıkan şarkı Harvest Moon. Harvest Moon yeri bende çok başka olan bir şarkı. Çok çok başka olan bir şarkı hem de. Beni tanıyanlar bilir. Çok manidar geldi açıkçası. İçeriği zaten şarkının içeriği <laughs> doğruları söylüyor. <laughs> İçerikte sıkıntı yok. Manidar olan bence direkt şarkı ve şarkının ismi. Şimdi Harvest Moon hasat ayı. Hasat ayı da Equinox'a denk geliyor her zaman. Yani Eylül ayının Equinox'una. Şimdi bu sene Equinox yani 23, hemen ona baktım internetten. Bu sene Equinox 23 Eylül işte. Pazartesiye denk geliyor. Dedim ki bunda bir mana var. Yani bu kadar dua ettikten sonra çıkan şarkının bu olması, bu kadar bende yerinin başka bir şarkı olması ve üstüne bir de Ekinoks'un pazartesi gününe denk gelmesi, yeni bir hafta, yeni bir hayat. Bence bu çok farklı bir şey dedim ve Ekinoks ritüelini yapmaya karar verdim. Bu videoda zaten Ekinoks ritüeli ile alakalı. Bundan önce 09.09.2019 kapısı ritüelini yapmıştım ve işe yaradı. <laughs> Buraya ritüelleri kimden yaptığıma dair bir zaten şey bırakacağım. Bir şey. Siz anladınız. <laughs> Instagram sitesinden yapıyorum bunları. Instagram sayfasından. Bakalım. Intro çok <laughs> çok çok uzun oldu ama aslında bahsetmek istediğim şey şu. Bu video 2 günlük bir video olacak ve aslında ekinoks, ritüel falan filan bunların hepsi yarın ama ben zaten yeni bir hayata başlamak istediğim için gerçekten bugünden itibaren bazı şeyler yapacağım. Mesela evi temizleyeceğim. Mesela zaten yeni bir hayata başlamak üzere olduğum için buzdolabını falan filan hep temizlemiştim. Onları bugün alışverişe çıkıp dolduracağım. Çamaşırları yıkayacağım. Yani içinizden aslında yeni bir hayata adım atmak istediğiniz zaman ne geçiyorsa onları yapmanızı öneririm. Çünkü gerçekten benim bunlar geçiyor ve hani tertemiz başlamak istiyorum. O yüzden hadi başlayalım. Ay çok uzun oldu. <laughs> Dolabı o kadar iyi temizlemişim ki hani evde kahvaltı yapacak bir şey bile bırakmamışım. Muhteşemim. O yüzden şimdi ilk önce markete gideceğim. Kahvaltılık falan alacağım. İşte o almak istediğim eşyaları. Sağlıklı beslenmek için o brokolileri falanları filanları, organik yumurtaları alacağım. Ondan sonra güne başlayacağız. Hadi gidelim İpekçim. Hadi gidelim <laughs> kuzucuğum. Olcay, bu senin için. <laughs> Evet, temizlik, her şey bitti. Şimdi sırada Avni Anıl tarafından bestelenen ve Zeki Müren tarafından Kürdili Hicazkar makamında söylenen Çoktan unuturdum ben seni çoktan, ah bu şarkıların gözü kör olsun mantığında telefonumuzdaki bizi üzen şarkıları siliyoruz. <laughs> Bizi üzen dediğim modumuzu düşüren veya canımız sıkkın olduğunda ay şunu bir açayım da biraz moda gireyim, biraz ağlayayım, ben yapıyorum da <laughs> diye düşündüğümüz şarkıları sileceğiz. Şimdi Spotify'a giriyorum. Şimdi Spotify'ımda 603 tane şarkı varmış. Ben bu şarkılardan beni üzenleri şimdi sırayla tek tek bakıp sileceğim. Bakalım sonunda kaç tane şarkı kalacak. Başa döndük. Hazır mıyız? 1, 2, 3. Hadi bakalım. Kaç? 236 şarkı kalmış. <laughs> Ne kadar melankolikmişim. <laughs> Resmen 300 küsur şarkı silmişim. Ne güzel. Güzel. Başarı bu. Şimdi yarın yapmam gerekenleri yazacağım ki unutmayayım. Yoksa unutuyorum. Komiyim gerçekten. Hani şunu yapmam gerekiyordu, bunu yapmam gerekiyordu diyorum ama sonra hemen unutuyorum. O yüzden şimdi sıralamaya başlayalım.
Günaydın, herkese merhaba. Bugün pazartesi. Ritüeli yapacağımız gün. Bu arada ben ritüeli sürekli iki gün iki gün deyip duruyorum ama şöyle iyi bir ritüele bakınca bugün saat akşam 9'dan sonra yarın sabah saat 9'a kadar sürdüğünü öğrenince toplamda 3 günlük bir video olacak yani bu. Şimdi son kalan işlerimi halletmeye gideceğim. Kargolamadır falandır filandır. Evi temizledim. Pırıl pırıl oldu her yer. Ne kaldı? Şimdi tabii benim en çok zamanım geçirdiğim yerlerden bir tanesi de araba. Arabamı da temizlemeye iniyorum şimdi. İçindeki her şeyi böyle güzelce temizleyeceğim. Eski notlarımı falan filan hepsini nihayet bagajdan çıkaracağım. Sonrasında da arabayı temizlemeye götüreceğim. O da tertemiz olsun. O sırada ben de bir iki işimi halledeceğim yine. Bakalım bugün nasıl geçecek. Aşırı derecede heyecanlıyım şu an. Tam ritüel alanımda duruyorum. <laughs> Akşam ritüeli burada yapacağız. Bakalım ritüel için ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi beyaz karton, bir tanesi değil, 4 tanesi galiba yanlış hatırlamıyorsam kuş tüyü, ama ben bahçeye baktım hiç kuş tüyü bulamadım. O yüzden kuş tüyü fotoğrafı da olur denmiş. Kuş tüyü fotoğrafı da çıkartacağım kırtasiyeden. Bakalım. Hadi, hadi gidelim.
Oh! Tertemiz olmuş. Annesinin <laughs> kuzusu.
Evet, bütün ritüel malzemelerini de aldık. Şimdi ritüelin nasıl yapıldığını ve ritüel malzemelerinin neler olduğunu söyleyeceğim. Bir tane şöyle beyaz bir karton, 4 tane şöyle kuş tüyü resmi, bir bardak su, bir kağıt. Bu yazdığımız kağıdı sonradan yakmak için koyacağımız bir kap, en sevdiğimiz kolye. Şimdi ritüelin yapılışını söylüyorum. Ritüeli şöyle yapıyoruz. Bugün akşam 9'dan sonra bizden gitmesini istediğimiz tüm kırgınlıkları, kızgınlıkları, üzüntüleri, kötü anıları, unutmak istediğimiz her şeyi bir kağıda yazıyoruz ve bu kağıdı oh be benden gittiler, yandılar, bittiler, kül oldular diyerek bu kağıdı yakıyoruz. Ondan sonra bunu dedikten sonra kolyemizi alıp şu sözleri söylüyoruz. Bu yeni dönemde hayatıma iyi haberler, teklifler, şans, bolluk, bereket, aşk, sağlık, güzellik girdi. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Bunu söyledikten sonra kolyemizi suyun içerisine bırakıyoruz ve bu ritüel alanına yarın sabah saat 9'a kadar dokunmuyoruz. 9'dan sonra istediğimiz herhangi bir saatte kolyeyi çıkarıp boynumuza takıyoruz ve 7 gün boyunca boynumuzdan hiç çıkarmıyoruz. Kolyeyi üstümüzde hissettiğimiz her an hayat çok güzel, yaşasın diyoruz. Bu ritüeli geçti, hani keşke daha önceden gösterseydim falan filan derseniz, hani yapamadık üzüldük derseniz yine 21 Mart'ta da bu ritüeli yapabilirsiniz. O zaman sadece tek fark sarı karton kullanacak olmamız. Şimdi ritüel alanımızı hazırlayalım. Ben sadece içimden öyle geldiği için, böyle hissettiğim için ritüeli saat gece tam 12'de yapacağım. Yine ritüelin yapılışını da çekeceğim. Ama şimdi benden gitmesini istediğim her şeyi yazmaya başlayacağım. Sadece yakma işlemini falan vesaire onları saat 12'de yapacağım.
Evet, ritüel alanımız bu şekilde. Böyle bir üçgen gibi bunları yerleştiriyoruz. Hatta tam üçgen gibi şöyle yapsam daha iyi olur. Şöyle. Böyle. Bu da böyle. Evet. Burada gitmesini istediğimiz şeyleri yazdığımız kağıdımız. Burada suyumuz. Suyumuzun yanında kolyemiz, bir hafta boyunca takacağımız ve kuş tüylerimiz bulunmakta.
Evet. Şimdi saat 23.57. Birazdan ritüelimizi gerçekleştireceğiz. Bu saate kadar çok bekledim çünkü çok uykum vardı. Sabah çok erken uyanmıştım ve aşırı derecede uykum var yani gerçekten pilim bitti. Ritüeli gerçekleştirirken bile uyuyabilirim. <laughs> Şimdi ritüelimize geçelim. Günaydın. Şimdi bugün 3. gün. Kolyemizi suyun içerisinden çıkarıp 7 gün boyunca takacağız. Hadi bakalım. Şimdi kolyemizi takalım. Ondan sonra da gidip külleri ve kuş tüyü fotoğraflarını bahçeye gömelim. Evet, ritüelimizi de gömdük. Hayırlara vesile olur inşallah. <laughs> Oh, ışık. Şimdi sadece kolyemizi, görünmüyor ama taktım. Takıp bundan sonrasını iyi umut etmek, iyi düşünmek kalıyor bize.
Hadi bakalım o zaman. Siz de bence bir dahaki ekinoksta bunu deneyin. Ben zaten yine ara ara neler olduğunu paylaşacağım. <laughs> Çok heyecanlıyım bu konuyla ilgili. Ama bence siz de kesinlikle bunu denemelisiniz. Çünkü denemekten bir şey çıkmaz. Hani en azından bir şey yapmış olursunuz kendi hayatınız için. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.